Selamlar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Forager'a devam ediyoruz. Kaldığımız yerden diyecektim, demedim. Çünkü neden? Kaldığımız yerden devam etmiyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz aslında. Ama ben farmladım. Para yaptım. Bir de para yaptım. İşte sağ solu kestim, o kadar. Hani bir şey inşa etmedim veya bir şey yapmadım. O arada şey oldu. Bunun craft'ını yapmıştık ya bir önceki bölüm. O bitti. Ve artık %15 XP geliyor abi fazladan. Ve bunun ikincisi açıldı. Bu böyle ilerleyen bir yapıymış. Şu geldi. Bunun ben şeyini yaptım, camını. 5 tane de kağıt yaptığımızda artık %30 XP gelecek. 5 kağıt yapabilir miyiz? Ona bir bakalım. Buradan değil. Hem 5 kağıt. Kağıt. Yapılıyor abi. 5 kağıt yap. Bu iş tamam. Paraları bir alalım. Yeni bir yerleri alalım. Şu şeyler falan ne işe yarıyor bilmiyorum. Yine açtığımız adada kırmaya çalıştığımız bir şey vardı da kıramamıştık ya. Çantam dolu olsun oğlum. Bana parayı ver. Almıyor musun çantan dolu diye? Tam 10k para olmuş lan. Biraz fazla AFK bırakmış olabilirim. Tamam. Arazi al. Böyle çember şeklinde ilerlemek istiyorum aslında. Şunu ya mesela direkt buraya gitmek istemiyorum. Neden bilmiyorum. Böyle gitmem gerekiyormuş gibi bir şey var içimde, hissiyat. Mesela şuraya alacağım. Sonra bu atları alacağım. Nereden başlayalım? Şuradan. Oha, para bitti. Ne? Abi 10k vardı. 3 o çok pahalı abi. 3 küsur falan yani. Normal ya. Tamam, bu bankalar bize sürekli şey yapacak. Kağıt alamıyorum. Envanterim dolu. O zaman bir tane şey inşa edebiliyor muyum abi? Bitkileri minerallere dönüştürür. Altın ve demir mi acaba? Sadece obsidyen vesaire şunları yapabileceğim malzemelere de dönüştürüyor mu acaba? Bunlar satın alınıyor mu acaba? O da var. Mesela iki tane şey alabilir miyim? Elektronik. Neyse, bakacağım onlara. Bunu yapalım. 4 çelik, 13 tuğla. 4 çelik için 8 tane altın lazım. 6 tane mi lazım? 6 tane lazım. Çünkü 2 tane var bende. Okey. 13 tuğla mı dedik bir de?
13'te tuğla yap abi. Güzel. Ha bu arada göstereceğim. Sabredin. Şu balçıklar niye dolmuş burada? Bunu bir halledeyim. Her şeyi anlatacağım abi. Her şeyi çözeceğiz. Bu seri güzel ilerleyecek ve başarılı olacak. Şimdi balçık kardeş sal beni. Tamam çantam dolu anlıyorum kardeşim, beni salar mısın? Yer yapmaya çalışıyorum şu an. Delirtmeyin beni. Çifte eşya verdi bak şansla. Bu olaylar iyi oldu. Tuğlaları falan alamıyorum değil mi ben üstüme? Biberleri salabilirim aslında. Biberleri abi. Biberleri abi. Abi biber abi senin de biberine de. Yani buraya mesela elektronik gelirse falan alınabilir. Çok da mantıklı olabilir bence. Dur bakalım bir mahzen daha yapayım çünkü üstüm oldu yani kurtarmıyor artık. Şeyi nasıl yapıyoruz? Şişede böcekle. Yapalım abi. Cüzdana gerek var mı ya? Paralar artık 150 daha değerli. Aslında olabilir yani ikiye katlıyor gibi bir şey değil mi? Bilmiyorum. 4 tane çeliğimi yapayım ben de sonrasına bakarız abi. Bir üstüm dolu değil mi şu an benim? Okları falan atacağım galiba ya. Bu ne? Evrendeki doğal kaynakları ortaya çıkarır ne demek oğlum? Tamam ben biliyorum ne yapacağımı. Şimdi ben şey yaptım. Ne yaptım? Buradan da değil. Şişe yapacağım. O böceklerden çantayı bir upgradeleyeceğim. Onda okeyiz. Ama ondan önce şunu göstermek istiyorum ama bulamıyorum. Neden? Burada mı? Heh. Kraliyet kumaşı yaptım abi. Deri lazımdı ya. Post lazımdı. Deri yapmak için de. Şöyle göstereyim post. Ben bu postlardan topladım. Şu anda elimde 23 tane var hatta. AFK kaldığım zaman da işte onları da topladım, hallettim. Kraliyet kumaşlarını yaptım. Şimdi o zaman gidelim. Ama kedi kaçar mısın? Kedi gibi senin ben ta. Okey. Maymun krala bunları verelim. Şahane. Al bakalım dostum. Kafama attı lan. Tamam sandık attı. Bunu şimdi üstüm açılsın diye yaptım hem de. Delikler üstüme gelmiyor galiba. Çok emin değilim. Çantam dolu. Evet farkındayım. Çantam dolu. Ama ne yapabilirim ki? Yumurtayı atabilirim.
Tıklayamıyorum. Abi yumurtayı sal. Yumurtayı atar mısın? At şu yumurtayı. Yok, olmuyor. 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 Oha, bu kadar şeyi yiyemem. Ruh küresi falan da bilmiyorum. Yumurtayı atmak istiyorum. Üstümdeki tamam, biberi at. Biberi at hemen. Biberi kullan. Sonra bu yumurtayı al. Kağıtları aldı. Tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Zınk. Bunu yaptığımda kağıtlar otomatikman üstünden gideceği için yer açılacak ve bunu buraya alabildim. Buraya da sürekli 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 eklenen bir şey koyalım. Oğlum. Hepsini atar mısın? Tamam. Bence okey. Yani burası şey olsun, kaynak. Taş, altın, demir, odun. Bunları da sal. Bunlar da az. Gerekirse gözden çıkarılabilir. Pamuk olabilir mi? Olabilir. Belki. Kömür. Kömür olur. Kömür kesinlikle olur. Eğer pamuk olmaz buraya da buraya bir şey buluruz abi. Tamam, şu açık kalsın. Şunları al. Sonra inşaya gel. Buradan mahzen inşa edelim. Bu mahzeni de şuraya koyalım gitsin. Aynen öyle. Şimdi burada da belli şeyler için envanterimiz oldu. Zaten o arada da şeyi de yapacağım için çanta boyutum da artmış olacak. Olmayacakmış. O biraz tuzluymuş. Ama cüzdanı yapabilirim. Topazım var. 20 tane cam yaparsam olur. 20 tane cam yapabiliyor muyum? Peki. Ona bir bakıyoruz hemen. Yapamıyoruz. Kum lazım. Kum yapmak için de o sondayı falan açmam lazım. Çünkü artık kum gelmiyor abi. Onu hızlandırıp otomatikleştirmek lazım gibi duruyor. Şimdi biz açtığımız yerlere bir gideceğim şimdi de. Şu işleri bir halletmek istiyorum. Önce bir anahtar yapalım. Anahtar yapalım. Anahtar için şuradan mıydı? Tamam. Önce bir anahtarımızı yapalım abi. Sandığımızı bir açalım. Ya da bu yapılırken biz gidelim yeni yere bakalım ne oluyor diye. Ha, biraz uzun sürüyor bu çünkü. Aynen. Şişede böcek falan filan da yapacağım. Daha fazla XP gelecek. Mis gibi. Hop. Dojladım. Güzel. Buraya köprü lazım. Okey, yapalım.
Şöyle yapsam kafi gelir diye düşünüyorum. Şey savuşturdum. Oo, bana saldırmış. Keko'ya bak sen. Anahtar geldi. Tamam, gidelim önce şunu açalım o zaman. Neredesin abi? Burada. Ver abi. Pembe kurdele. Hayvanlar %25 daha fazla kaynak bırakır ve çok daha sık ortaya çıkarlarmış. Okey. Bunlara vuruluyor ama bunlara galiba vurmayacağız biz. Bak burada bu var. Altta da kare olandan var. Bunlar birbirini etkiliyor olabilir mi? Yıldız parçası geldi. Bunlar birleştirilip bir şey mi yapılacak acaba diye düşünmedim değil yani. Olabilir, muhtemel. Bunu da çok iyi kestik abi bu arada. Hızlı ve seri. Öyle bir şey olabilir o işte. O işte öyle bir şeyler olabilir abi. Bu kamera bir şey kapatıyor mu? Kapatıyormuş ya. Neyse arkadaşlar, olur öyle şeyler. Hani çok bir sıkıntı olmadı ama kapatıyormuş. Yapacak bir şey yok. Canla şeyi kapatıyormuş. Enerjiyi. Daha hani savaşırken falan hani onlar görünseymiş iyi olurmuş ama yapacak bir şeyim yok. Bu puanla şimdi şeyi mi açsak acaba? Kumları otomatik toplama zımbırtısı. Şu muydu? Deniz matkaplarını açar. Matkaplar bedava kum üretir. Olabilir. Veya ocakların hızlı çalışmasına ihtiyacım yok. Zaten çalışıyorlar. Güç santrallerini açar. Güçle bir işim var mı bilmiyorum. Maden sondalarını zaten yapamadım. Druidleri falan üretemedim. Onlar için obsidyen falan filan lazım ve bilmiyorum. İksir ve parşömenlerden ilerlemiyorum zaten. Çünkü bilmiyorum yani oyunlarda iksir büyü falan kısımları çok şey yapmıyor beni. Daha düz şeyler yapmayı seviyorum. Eşya satarken XP kazan. Çantandan atılan eşyalar atılmak yerine hemen satılır. Çantamdan bir şey atmıyorum ben. Çizme ve eldiveni açıyor. Mesela bu olabilir. Bu bir şey katıyor olabilir bize bu arada. Ama ben buna gitmek istiyorum. Deniz matkabını açacağım. Açıyorum abi. Kum gelsin sürekli. Kum ve kömür. Yani gerçi dalyanlardan falan da geliyor da. Bilmiyorum ya. Açasım geldi.
Nerede? Endüstride mi? Kraliyet çeliği mi istiyorsun 5 tane? Sen ama abartıyorsun kardeşim. Sen çıldırmışsın oğlum. 5 tane kraliyet çeliği ne demek ya? Diğerlerini de yapamıyoruz değil mi biz şu an? Fabrikada üretebildiğim benim hiçbir şey yok galiba. Benim elektronik üretmem lazım. Obsidyen ve kristal zaten bulamıyorum. Droid'e gitmem için elektronik lazım. Yani mümkün değil abi. Mümkün değil. Yapacak bir şey yok. Ne yapacağız o zaman? Aldık böyle yine. Bir şey üretelim. Dur şurada şey gördüm. XP kuşu gördüm. Ne bunun adı? XP veren zımbırtı. 16 XP verdi. Güzel. Yani şunlardan farklı ilerlenebilir. Şunu kaldırayım. Boşuna durma abi sen. Ocağım var. Bunlarım var. Maden sondan yok. İki tane şey lazım çünkü elektronik. Onu nasıl yapacağım bilmiyorum. Taş ocağı yanında çıkarır diyor. O aslında çıkarabilir sanki. Büyücülükte de bir şey yok. Şu altta açtığımız yerde bir şeyler var mı? Nereye açtık biz onu? Arabayılıp bir yere açtık ya da hani. Şurada falan da galiba. Ay dojlayamadım onu. Gördüm geldiğini. Hafif yukarı yukarı yaptım ama olmadı. Bak 5'e bastığımda bu geliyor yine. Ben bunun sıralamasını değiştirmek istiyorum. Envanter sıraları. Nasıl yapacağım? 4'e ekle abi bunu. Kaldır. Bunu ekle. Bunu kaldır. Fideleri de kaldır. Fideler nerede? Hay ya şöyle ya. Çözemedim o işi bir türlü. Bunlar kömür mü obsidyen olabilir mi? Ama oraya gitmek ne kadar mantıklı. Orada kötü kötü abiler var. Selamun aleyküm, hayırlı işler, ben geldim. Oy ölmüyor. Dojlarsak hallederiz. Hop dojladım. Tak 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 tak. Vuramadan gitti. İblis bir şeyi aldım. Obsidyen misiniz beyefendi? Bu obsidyen. Kesinlikle obsidyen. Çok uzun kazılıyor çünkü. Kesinlikle obsidyen. Ama kristal nerede? O zaman kristali bulmak için de yeni yer açmam lazım. Tek kömür ve taş verdi. Obsidyen vermedi.
Vermedi abi. Vuramazsın bana. İyi, animasyonları belli ya. Çok şey değil. Sen nesin beyefendi? Taş ve kömürüm deme sadece. Diyorum yani. Hiç hoş olmaz. Can sıkar. Moral bozar. Olmaz yani. Böyle bir şeyler atıştıralım, yiyelim hemen. Obsidyen mi? Obsidyen. Tamam, obsidyeni bulduk. Oy, vurdu. Hop, dodge'ladım. Hop hop hop. Ha, obsidyeni hallettik. Obsidyeni hallettik. O zaman şeyi halledeceğiz. Kristal. Obsidyen buradan çıkıyor. Şunlardan obsidyen geliyor. Okey. Bunda okeyiz. Demek ki yeni yer aldığımda yeni kaynaklar elde edeceğim. Yani obsidyeni burada bulabildim. Benim olduğum adalarda yok. O zaman kristal içinde yeni yerler almam lazım. O zaman AFK kalıp para yapıp yeni araziler alacağız. Başka çare görmüyorum. 11 tane obsidyen oldu bile şu an. Yani burada mesela herhangi bir şey yapamadım. Burada da bir şey yapamam. Burada yaptım. Şeye verdim bu krala. Gayet şık görünüyorsun. Teşekkür ederim. Ha, başka bir şey yok herhalde bunun bir olayı. Bu ada bitti yani onu yapınca gibi herhalde. Buradaki arkadaşta yumurta olayı var. Onu yapamadık. Onu da yaparız. Yapabileceğimize inanıyorum. Bir paraları toplayalım mesela. Şu an oynadık. Yaklaşık bir 15 dakika 16 dakikamız oldu. 15-16 dakikada ne kadar para yaptık? 2.5K vardı değil mi bizde? 3.5K oldu. Aslında iyi. Şurayı aldım mesela. Yeni bir yer, yeni bir olay. Kristal için aldım ama çıkmadı. Yani boşa gitti para. Ya bakılabilir aslında nerede ne var, neyi alayım diye de. O zaman da oyunun şeyi kalmaz. Böyle random olması daha iyi. Bu neymiş abi? Tapınaksı bir şey. Antik mezar. Tamam. Bu buraya gidiyor. Burada bir şey var. Aa, puzzle. Bayılırım. Tamam. Yaparız bunu. Ha, bu E'ye basınca çekiyorsun. Okey, anladım. Vurduğumda da ittiriyorum. Okey. Vurduğumda düz ittiriyorum. E'ye bastığımda çekiyorum. Tamam. Herhalde şuraya götüreceğim. Bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Açıldı. Sen saldırgan bir şey misin? Evet, öyleymiş.
Tamam. Ne diyorsun? Kaynaklar toplamayacağım abi. Oy korktum. Ne oluyor şu an? Aa, hasar vuruyorlar. Tamam geçeriz ki, sıkıntı değil ki. Abi çok acayip bir şeyler oluyor oyuna ya. Bambaşka yerlere gidiyoruz abi. Hop kaçtım. Nasi? Nasi? Dayanabilir miyim o kadar? Dojlanabilir mi? Dojlanabiliyor. Aa, hasar da kalıyor. Ben böyle keserim bunu. Problem yok. Çok yoğunlaşınca kaçarım. Hop. Bug'ını buldum galiba şu an ama yapacak bir şeyim yok. Öbürü zaten taşın önündeyken vuramıyor. Sıkıntı yok o yüzden. Şöyle yapacağız. Halledeceğiz. Bu sürekli mi vuracak böyle gerçekten? Oh. Wow. Ne diyorsun? Yaklaşabiliyor muyum? Yok. Menzile girmiyor. Tamam. İyi, böyle alırız burayı ya. Sıkıntı değil. Tamam. Arada hasar yiyebiliriz. Çok problem değil. Tamam. Tamam. Ha bu... Ha! Kafa basmıyor ki, öldürmeye uğraştık. Aşağıya inip direkt bunu çektiğimizde olay bitecekti zaten. Bunlara enerji gitmeyecekti. Düşeceklerdi galiba, öyleydi. Bunun sayesinde çalışıyorlardı. Neyse, çözmüş olduk en azından bir şekilde. Buraya getirmem lazım. Aa! Yanlışlıkla yaptım bu arada. Wow! Wow! Çok kalabalıksınız. Çok kalabalıksınız. Çok kalabalıksınız. Bunlarla nasıl baş edeceğim? Çok kalabalık burası. Oo! Sert vurdu. Sert vurdu. Bunu bir alabilir miyim? Alamadım. Savuşturuldu, güzel. Bunu alabilir miyim? Tamam, biri gitti. Güzel, güzel, güzel. Can bastık, güzel. Hızlıyız, hızlıyız. Hop, tak tak. Tak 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 tak. Bunu alabilir miyim? Okey. Sıra sende baba. Hop, kaçtım. Tak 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 tak. Yes. İşte böyle. Kapı açıldı. Çıktım. Wow. Ne geldi? Yıldırım değneği. Düşmanları ve güç yapılarını çarpmak için kullanılır. Tamam. Wow. Oyun bambaşka bir boyuta geliyor abi. Çıldırırsın.
What? What? Böyle bir şeysin sen. Oo, çok vuruyor lan. Bir de şey falan da yapabiliyorsun. Abi bu inanılmaz bir şey. Ya bir şeye ihtiyacım kalmadı ki şu an benim. Oyun bozuldu şu an yani. Ben bununla her şeyi yaparım ki. Burada ne var? Ya da nasıl açacağım? Bu ne? Buraya gittim zaten de. Bir daha bir gidiyorum. Bir şey mi kaçırıyorum gözden diye. O kapı niye açılmadı mesela soldaki bu kapı? Burası geldiğimiz yer. Buradan giriyorsun. Bu karşılıyor. Buraya gidemiyorum. Neden? Bir fikrim yok. Her şeyde vurmuyormuş bu. Ve de hızlı doluyor yani. Çok problem değil galiba. Benim anladığım. Burada bir şey yok. Bir puzzle mı var acaba? Bunu açmak için, yoksa orası açılmıyor mu? Olabilir bu arada yani, açılmıyor da olabilir. Görsel bir şey de olabilir o. Öyle deyip şu an salacağım. Yani herhangi bir şey yok orada olay. Çıkalım bakalım. Bu zımbırtı iyi oldu ama bize. Düşmanlar benden... Aa, buraya basmamıştım ben. Düşman katlederek fazladan XP al. Aynı anda sadece bir obelisk... Ne? Obelisk etkin olabilir. Bu ne? Obelisk. Abi bayağı iyi ya. Ben bununla maden yaparım ki artık. Ne diyorsun? Oyun bambaşka bir noktaya geldi şu an. Oyun delirdi şu an. Sekiyor mekiyor bir şeyler oluyor abi. Bambaşka bir oyuna dönüştük şu an. Ama tabii enerjisi sıkıntılı bunun. Hızlı bitiyor enerji. Ne diyorsun ya? Baksana abi, her şey çok hızlı toplanıyor. Abi çok iyi oldu bu. Hayvanlar işlemiyor galiba. Aynen. Tamam, sıkıntı yok yani.
E şimdi ben kazma upgrade'ini niye yapacağım ki o zaman? Bununla hallediyorum her şeyi. Bak kızarıyor falan bir de ya. Baksana kral, bu nedir? Bayağı iyi. Başarılı. Tut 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 tut. Okey. Biraz daha para bekleyelim o zaman. Biraz daha bir şeyler açalım. Kristal falan yapıp droidleri, sondaları vesaireleri her şeyi açıp ilerlemeye çalışalım. Bu fabrikadaki malzemeleri yapmaya uğraşalım. Bu bölümlük bu kadar diyelim. Ben yine AFK kalır, para kasıp yeni yerleri alır falan filan ayarlarım. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.